Trabzonspor penaltılarla adını bir üst tura yazdırdı. Bordo Mavili'nin rakibi Roma oldu. UEFA Avrupa Konferans Ligi 3. eleme turu rövanş maçında Trabzonspor deplasmanda Molde ile kozlarını paylaştı. Normal seviyesi ve uzatmaları 1-1 sona eren maçta penaltılarla gülen taraf Trabzonspor oldu. Trabzonspor adına ilk atak 10. dakikada geldi. Kullanılan korner sonrası Hamsik'in kafa vuruşu direkte patlarken pozisyonun devamında Berat'ın vuruşuysa kalecide kaldı. İlk yarısı golsüz eşitlikle sonuçlanan mücadelenin 57. dakikasında Bordo Maviller Edgariye'nin golüyle öne geçti. Uzatma dakikalarında Sigurdarson Molde adına beraberliği sağlayan golü kaydetti ve maçı uzatmalara götürdü. Uzatma bölümlerinde her iki takım gol için yüklense de skor değişmedi ve seri penaltı atışlarına geçildi. Penaltılarda rakibine 4-3 üstünlük sağlayan Trabzonspor tur atlayan taraf oldu.